Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza da hoş geldiniz. En iyi Ender kostümlerini deniyoruz.
Bakıyoruz. <clears throat> Bir tane daha var bizde.
Enderlik yapalım.
Bir tane daha varsa like atın size.
Bizde bütün Enderler var gerçekten. Bak hepsi var. İlk seri için en iyisi Yıldız Şeli.
Ben daha var mı?
Nokta. Nokta. Ama oyundan kaldırdılar. Şu anlık en iyisi o yüzden P S G seri.
Hepsi deniyoruz.
İlk P S G serinin hepsini denemiyoruz. Onları deniyoruz.
Ve gümüş şöyle saf gümüş şeyi ve bunu deniyoruz. Çünkü ikisi bizde var. Bizde olmayan kostümler.
Saf gümüşeli bende yok. Hayır, bizde olmayan kostümler değil. Ender kostümler deniyoruz ve taraflar. En iyi Ender savaşçı.
İşte en az ama bizde olmuyor. En az ama bizde olmuyor.
Bazıları bizde ve taraflar. Bizde olmayan kostümler değil. En iyi Ender savaşçı kostümleri. Böyle. Ultisi de böyle. Aynı zaten mecbur. Aksesuarla farklı olmuyor. Bir fark yok normal seriyle arasında. Bir silah farkı var. O yüzden şey demiyorum. Güzel değil bence. Yıldız Şeli
İşte en iyi şey yapalım.
En iyisi dokuzlu emoji paketi. Özel sprey ve özel emojili.
Keşke bize efsane çıksa ya.
Benim dışında. Orada oyun. Geldi bana bir tane nah çekti. Bir şey yapmadım.
Ben mobilya.
Evet. Bakın böyle vuruyor. Çok güzel değil mi ama ya? Bekle bir ulti kasayım önce.
Bak öldürdüm böyle bir şarkı.
Bakın bak öldürme animasyonu.
Bir tane ayı öldürdüm.
Ayı da aynı. Bak ayıya bak ayıya.
Ayı yapar. Bu öldürür ayı.
He. Hadi lan bana da ulti kas bari. O! Bekle bir şey deneyeceğim. O altında patili yapıyor. Bende de mi patili yapıyor?
Altı patili mi yapıyor?
Ha evet. O, fil fil. Ay yerim çok bugün. Evet. Bir tane de bu kadar yeter. Biraz hızlı.
Yani en iyi kostümler mi diyeceğiz?
Gold.
Oh, that's gotta hurt.
En iyisi genelde şeydi. En iyisi şu anlık kara melek. Eski kostümler daha iyiydi.
Sorry, noob.
Bu arada bak bu arada daha iyi oluyor.
Eee zorlanıyor zorla. En iyisi o zaman şu anlık ya bunu alırsın ya da bunu alırsın.
Bu da bir şey var.
Ama bu da iyi ya da yani kötü değil.
Ben de buna biriktirmiştim.
Göndeririz.
yetmiş dokuzda.
Abi sen kod.
Bunun en iyi kostümü. Şu an benim en beğendiğim kostüm başıboş. Yani kediyle atması çok güzel değil mi yani?
Evet. Abi ama
Bir destans kostümümüz burada.
deneyeceksin. Denemeyi unuttun. Koltuğunki de denemeyi unuttun.
Allah. Kafam gitti benim.
Öyle dileriz.
En iyisi olarak bu. En iyisi şu anlık bu.
Şöyle fotoğraf da varmış.
Ve özel emojisi.
Abi, acaba ultim nasıl?
En iyisi ama biliyorsunuz nedir?
Ne kadar kostüm?
Evet. Karamele Colt. Özel emojisi olacak, bir de özel profil fotoğrafı olacak. Hatta özel profil fotoğrafı biliyorum. Bir tane altın tabanca olacak. Bakın böyle yapıyor. Şimdi kazanma ve kaybetme animasyonunu da göstereyim.
Yok kötü yani.
Dur alıştırma maçına gireyim. Dur hepsinin istersen ya da neyse Colt'tan başlayalım. Kazanma kaybetme animasyonu.
Check out my guns!
Kazanma ve kaybetme animasyonu için hemen bir tane maça girelim.
Açtırmam ki.
Evet, şimdi maçtayız.
Şey gel, sıcak var gel. Şimdi de kaybetmeliyiz.
Evet. Ama bunlar bakın nasıl kaybedeceğiz acaba?
Hep ona yeni bir duygu şey çıktı. Kendi sıcak bölgeye geçmeyeceğim.
Burayı kırıyor mu acaba? Abi bir şu an önüme gelmiyor ne olduğunu söylüyorum. Ya ne bot mu diyor?
Ama bak sen kendi sıcak bölgeye geçme.
Kostümü geçmeyeceğim. Bak
Ondan sonra ben. Sakın onları öldürme.
Baba. Bekle buraya ultiyi patlatayım. Bir şey olmaz.
Hmm.
Bir şey olmaz.
Bir dakika, bunlar kostümün önünde, bunlar bot değil.
Bot. Evet devam edelim oyunumuza. Sen de.
Ben ne olacaktım? Kostüm yok.
Hayır artık kostümler de bot oluyor be çocuklar.
Yani sen inanmıyordun ona. Hani ya abi öldürmemelisin yani.
Uy.
Yani arkadaşlar kardeşim çok özür dileriz.
Durdurayım bence bir dur. Bu kaybetme animasyonu. Bakın.
Böyle
Poposundan vurdu. Ve alıyor şu an.
ama gösteriyor. Şey
Bak. Bu. Annesi başıboş buldu söyleyeyim.
bence de ya, ben bunu çok seviyor.
on numara beş yıldız destansı bir kostüm güzellik.
Bunu alsamda çıksa ben bunu çok seviyorum.
Ve sonunda feda.
En sevdiğim karakter bu.
Yani bir yerden çıksa ben bulur.
Abi neden buraya girdin? Kaybetme animasyonu.
Yok yapmayacağım. Bir saat uğraşıyoruz ya.
Ne diyor?
Bakın böyle vuruşları var. Ultisinde deneyeceğim.
Ne vuruyor?
Ultisini biliyorum. Bak pati.
Pati mi?
Bak pati sonra bak. Bak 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 bak. Vuruyor, tırmık kalıyor orada. Bunun on numara beş yıldız kostümü. Bak koşunca da bak kedi tüyü gibi bir şey oluyor orada. Evet bu kadardı bu. Hemen çıkış yapalım.
Evet.
Kafan kaçsın.
Az ender kostümümüz kaldı. Brock için en iyisini söyleyeyim. Zeus Brock en iyisidir. Efsanevi. Ay gizemli bir kostüm. Cefede satılmıyor. Bir profil fotoğrafı, bir sprey, bir tane de özel emojisi.
Sprey var profesör.
Keşke bir tane emoji paket yapsalarmış. En azından bir atılı yapsalarmış daha iyiymiş, değil mi?
Hani ağlama, kızgın, sonra gülme, şimdi teşekkür etme, Te teşekkür etme.
Sonra yanında kalp çıkma.
Çok zorluydu. Çok iyiydi.
Oğlum yazılı söylüyorsun sen. Bakın vuruşları böyle arkadaşlar.
Ne güzel. Göster.
Şimşek. Bu, bu kostüm bende olsa çok seviyorum. Bak. Ultiyle de ne yapıyor? Bak böyle bir tane şey olur ya bak.
Efsane bir kostüm olmalı.
Bu gizemli ama. Efsaneviliği hak eden bir kostüm. Çünkü genelde efsaneviler bildiğime göre.
Ya Ender, Ender senin güzel kostüm olmalı.
Ananas Spike'ın en, size yeni bakacağım hemen. Spike'ın yeni kostümü gelmiş mi? Çok tatlı bir tane kostümdü. Benim Spike'ımı birkaç ay biliyorsunuz. Hadi gelmiş olsun. Hayır Allah kahretsin.
Ananas mı?
Ne?
Ananas Spike mi?
Ananas Spike değil lan. Sakura.
El Primo.
Ay Primo için bence.
Bu. Bu.
Tabi.
Bu adam tek atıyordu bildi bunu.
Bunlar da güzel.
Ama neyse bence.
En yüksek enderlik olan bunların ikisi. Bunlar destansı. Bu ise bunu deneyelim. Bence bu güzel ama tatlı sevmeyenler bu bir sevmeyen. Tatlı sevmiyorsanız bunu öneririm. Ama daha yüksek istiyorsanız aynı fiyata daha yüksek enderlikte istiyorsanız diğer gösterdiğim iki kostümü seçebilirsiniz.
Ve çok paranız yoksa yani o yetmiş lira alabilirsiniz.
Evet mesela bana kardeşim çıkarmıştı.
Ay para dedim.
Kardeşim çıkarmıştı, çok iyiydi.
Elma. Hı hı.
Diğer test hesabımda. Test hesabımız yok da. Bu çok şey denemiş. Bakın vuruyor, bakın yüzük. Bak yüzük. Bak gördün mü?
Patlayışın.
Bak altından şeyler çıkıyor, patlamada da böyle oldu.
Evet bir de o saç kan kostümü göster.
Ne?
Saç kan kostümü dene.
Ne kostümü?
Sen. Ee, Spider Boncuk'tan. Çıkan kostümü.
Hı. Meteor aynı aksesuarı.
Soy el mejor.
Ben bunu çok uzun süre bir şey sanmışım. Bunu kendi emojisi.
Keşke bir şey.
Ama sen bana Süper Ender'den çıkarmışsın aslında.
Göster o kostümü.
Showtime.
Kardeşim bana efsaneviden bunu çıkardı. Çok şanslıyım.
Çünkü bir ara ücreti efsane.
Dükkanı yönlendiriyor ya.
Oğlum böyle kaldı. Deniz üstü köpürür.
<laughs> Ama bir Charlie mi aldı? Bak bu çok iyi.
Bugün yeni gelen kostümleri size denemek istedim. Bakın arkadaşlar, bu o kadar iyi bir şey ki abi ya. Bu paket çok iyi. Bana C T U verecek, kostüm verecek, katlayıcı verecek, özel sprey verecek. Bak bir de bunun özel.
Ama benim Steam olduğu için daha az, daha ucuz.
iki bin elmas verecek. beş bin para verecek. beş. Hayır, bunlar indirimli yapacak. Yeni sprey verecek. En sonunda efsanevi star hediyesi. Bunu da ben çok denemek istiyordum. Sizin için bir tane deneyelim. Bir kereliğine. Eğitim alanı da yapalım hemen bunu. Bakın burada da görüyorsunuz. Karamele koltuğun tam çaprazına kalıyor. Değil mi? Bakın sana vuruşlarını hediye kutusu atıyor.
Ama şöyle
Ultisinde de arkasında kar bırakıyor.
çok iyi.
Bir çekilişe katıl bence, bir tava çekilişi de.
Çok katılayım.
Ama bunun kötü bir yanı var. Normal yanıyorlar ya. Karlı yanmaları daha güzel olurmuş. Süper server'dan sesleniyorum. Kosme güncelleme getirin abla.
Abla mı?
Abi. Bak.
Abi abla mı?
Bak ileriye bile kar bırakabiliyor.
YouTube'da hangi kanal?
Babanın kanalı bilmiyorum. Çekiliş yazarsan çıkar. Abi. Ben gitti.
Noel Baba Sürtüğü çok ilişkili değil mi?
Evet. Hadi be. Lan telefonu kafa atacağım bekle. Oh. Oh. Oh alnım yarıldı. Denemek istediğim bir şey daha vardı. Ve buradaki yılbaşı kostümleri hepsini de deniyorum videomuz arkadaşlar. Yılbaşı Tomruğu Spike'ı ilk deneyelim. Benim Spike'ım nerede olsa hiper şarjdaydı. Hiper şarjına bakacağım.
Noel Baba Sürtüğü çok ilişkili.
Yok çıktı. Bak şu an hatta canlı. İstersen katılma. Bakın benim Spike'ım hiper şarjdaydı. Bakın böyle vuruyor.
Hangi kanal?
Çok iyi. Hiper ultisini göstereceğim.
yüz elli beş kişi izliyor. Bak bu nasıl verecek bile bunu?
Ultisi böyle. Bilmem. Hiper şarj ultisine bakalım. Ama doğru. Hiper şarjdan dolayı aynı oluyor. İşte oyundaki hiper şarj sorunu. Hiper şarj güzel bir şey de. Hadi neyse yapmayacağım arkadaşlar. Hepsini denemeyeceğim şimdi. beş bin abone olmaya çalışıyoruz. beş bin abone olunca kreatör oluyoruz. Herhalde bilime göre. Ona size kostüm hediye edebiliyoruz bir sürü şey.
Bu ne?
Oylama. Kardeşimle Noel Baba C T U çekilişi arıyor şu an.
Kreatör mü diyeyim?
Sen bilirsin.
Link mi var?
Sen, hayır.
İşte abone olman lazım. Hemen atıyorum. Like atıyorsun. Bin like olmuş. Bari için en iyisi budur. Bana kardeşim destansdan kırmızı büyücü Barley çıkardı. En iyisi budur nokta.
O bende var.
Kardeşime çıktı yüz ellilik kostüm efsaneviden verdi, çok fena. Yani Barley'i sevdiren bir kostüm. Ya sokma şuraya ya. Hadi be abicim hadi ya. Oğlum bir sokmayın şuraya.
Linkler nerede hadi hadi.
Oğlum yok bu da.
Buradaki renklerle olabilir mi?
Ha doğru. beş kredi. Ben ne yapayım beş kredi?
Bunun da kostümüne baksana.
Bakalım. Süper Ender mi lan? Oğlum bu Süper Ender olmamalı yüze. Hayır altmış bir. Oğlum bu seksenlik kostüm. Süper Ender değil bu. Oğlum bu Süper Ender olmaz ya.
Abi hangisine basmalıyım? Bir dakika.
Oyun arkadaşım ol. Arkadaşı görüyorsun ama. Buna basabiliyorsun. Basıyorsun oyun arkadaş. Adamda yani elli, altmış, yetmiş bin kupa var. Indigo da. Hayır. Destek veriyormuşum. Ha, Elgato Prima sonunda buldum. Ama özel emojisi yok. <gasps>
Evet çok güzel.
Özel emojisi yok. Ben böyle
Keşke o paketi verse.
böyle vuruyorum oluyor.
Abi. Tabii sadece nerede oldu biliyor musun?
Böyle uçurunca de böyle arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Videodan bayağı saptım zaten, çok komik oluyor. Yani yarın yeni bir videomuz gelecek. Kuzenlerimle Brawl Stars oynuyoruz videosu gelecek. Onu da izlemeyi yarın unutmayın. Onu izleyen birine belki bir şey hediye edebilirim. Belki hesap veririm, bilmem. Yarın düşüneceğiz. Yani bakarız.
Bu ne? Bak bu kostüm bende var.
Evet biliyorum. Videodan çok ya. Hı. Tamam.
Kaçırması azıcık ya.
Videomuza devam edelim. Poco'nun en iyi kostümünü herkes bilir. Serenatçı Poco veya Desperado Poco. Bunu yetmiş dokuz oğlum.
Sensin.
Nasıl oldu lan? Bunun özel gözü efsane. Bunun da efsane.
Bu çok güzel.
Give me a beat. Still friends.
Bu da ne?
Hepsi aynı. Hepsi destansı abi ya.
Bu en güzel ama.
En güzeli bu.
En güzel güzel.
Desperado Poco'yu da
Bak. Des pahalı. Evet, kötü de kötü.
Poco. Poco'yu kardeşim beğenmiyor ama ben az olsa da beğeniyorum en azından. Yeni güncellemeyle herhalde Poco ultisiyle vurunca karşı takıma da hasar veriyor.
E bir tane bot bana ultisiyle, bir tane bot Poco bana ultisiyle bir patlattı ama nasıl hile ya? Hile ya hocam.
Flower power!
En iyi kostümüne bakalım.
Bu ne ya? Bu ne?
Bu kötü.
Rosa is my name, botany's my game.
Mantis kostümü.
Aa, çok kötü.
Pedals to the metal!
Destansı destansı.
Bloom!
Hepsi destansıdır arkadaşlar. Ama şu
Pedals to the metal!
E bir de bu.
anlık yani bak bu en güzel ama hiçbir şey vermiyor abi. Ayıp ya.
Flower power!
Ayıp. Bak buna baksanız bu çok iyi bak.
Weed 'em and reap, darling.
Özel emoji ve özel şey.
Aa, bu çok çirkin. Hiç sevmiyorum.
Rosa is my name, botany's my game.
Çirkin olsa bile en azından iyi. Bunu deneyeceğiz onun için.
Pedals to the metal!
En iyi kostümün şu anlık benim için bu. Çünkü ee, inga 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 yapma.
Benim buna bence para vermeli.
Time to take care of the weeds.
Vermez ama özel emoji yok işte sorun. Bakın böyle vuruyor ama vuruşu güzel mi?
Ulti.
Bekle.
Campus Florale!
Uy! Uy ultiye bak. Ağız falan var.
Bekle bak.
Uy! Bir tane G S G. Benim bir tane arkadaş bundan çıkarmıştı efsaneviden. Efsaneviden bunu çıkarmıştı hatırlıyorum. Hatta birisi imkansız bir şey başardım demişti. Ben bir şaşırmıştım aslında. Gerçekten şaşırmasam da içimden bir şaşırdım. Orada benim benim nasıl çıkarıyorum lan?
Ben sen Crow çıkardım. O da çıkar. Crow daha iyi.
Evet ama daha iyi. Göstereyim, benim Crow'um yoktu, ben Spike seçtim. Oğlum nerede ya? Ha, altta. Crow çıkardı. Ve bugün de yirmi, çok şanslıyım. Tam yirmi altı elmasım vardı. Ve yirmi altı elmas gerekiyordu iki yüz kredi, yüz yetmiş dört kredi için yirmi altı elmas gerekiyordu. Ve suya kaçtım bugün. Aksesuar açacağım. elli lira lazım. Aman ne. Birine, birine şey açsam yeter. Deneye bakalım. Keloğlan mı? Ay komik bir oğlan. Ben de Keloğlan.
Olan ama ben bu gene çok mutlu. Ben o gene ne yapmışım biliyor musun orada?
Lan gene güzeldi.
Tövbe. Gene ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Anladım.
Genie diye okunuyor. İngilizce'de. Loot. Benim yine çok şanslıydım. Dünden önceki gün. İki gün önce çok şanslıydım. İlk efsaneviden Chester çıkardım.
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere.
Sonra tam yokken yatay açıktan Gizemli'den Lou çıkardım.
Bir savaş çıkarmış. Kanka. Neyse de.
Yarınki videomuzu izlemeyi unutmayalım.
Devam edelim.
Bir tane kupa kasmak için. Bitti.
Ortadaydı.
Hepsini yaptık.
Allah Allah Allah.
En çok kupa. Bir tane kasayım bari.
Sırada
Star D S'im bitti.
Efsanevi de. Dün efsanevi verdi. Ama falsolu vuruş verdi Spike'a. Kardeşim gübreli açtığı için falsolu vuruş verdi.
İkiyi de aşağıdakine öyle.
Kötü var. Başka bir şey verdi. Bize karakter falan verdi. Hadi goodbye. Bakın oyunda bunda bir çok az kişi de var diye biliyorum.
Gitmiyorum.
Çünkü yani Maisie'nin geldiği sezonda ben oyunu oynuyordum. Ve o zaman verdiler ve bir daha sonsuza dek gelmedi bu emoji oyuna.
Ne?
Satıştı ama. Ama ben bunu bedavaya kazandım. Bir gece oynuyordum. Herkes etmişti, ben bir gece oynadım.
Ben o zaman da bu hafta kendimi bilmiyorum.
Sen de Brawl Stars yoktu.
Hesabımı full fark yoktu. Full Leon yoktu.
Atom bombası yardım
Sen yoktu. Tat yoktu.
Adamın önemi. Lan gel. Lan. Kaçma. Ya bundan kaçmasana ne kadar.
Kaç?
Korkak tavuk, korkak tavuk.
O dakika vuramıyor.
Oo, korkak tavuk, korkak tavuk. Lan. Sattı boşuna ulti atıyorum onun için. Ya hadi. Hadi bir tane daha. Oy!
Şimdi galiba o tatlı.
Evet, çünkü videonun bitmesi lazım, yirmi dakika olmasın. Hadi. Evet. Orada Mecid ne yapıyor bu? Bak. Bak bak. Bak. Atıyor. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Yarın videomuz gelecek. Yeni video göndereceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Ve kuzenimizin kanalına abone olmayı.
Evet. Hamza Yiğit Gür ve Boncuk Önder'e de abone olmayı unutmayın kardeşim kanalı. Hadi.
Ben kanalımı gidiyorum.
Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Yani kaçta yollarım bilmiyorum ama belki öğlen iki üç gibi yollayabilirim ya da bir iki gibi ya da sabah daha erken yollayabilirim. Bay bay.